Aa, evet, evet.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen niye elinde onu tutuyorsun? Onu yapmayacağız ki.
Ben mi?
Sorun değil, o kendisi açıklayacak galiba, değil mi Maya?
Bilmiyorum neden tuttum.
Bilmiyorum. Yo.
Sonra Maya kendisi onu açacak.
Evet arkadaşlar.
Şşt, sana ne oluyor lan? Evet, ne yapıyoruz? Hadi anlat bakalım.
Şimdi arkadaşım Masal geldi bugün ve
Noah, git ablanın yanına otur. Evet.
beraber yani ben normalde bu Barbie şeyini açacaktım ama misafirim olduğu için Noah'nın seçtiği şu Starlight Barbie Adventure'ı normalde ben açacaktım ama misafir olarak o geldiği için onun açmasını istedim.
O Barbie ne? Nereden geldi? Evet.
Daha sonra babam ve
Noah sahneni çalıyor yalnız. Bilmiyorum. Neyse.
bir şey olmaz.
Evet.
O daha küçük.
Vay.
Ondan sonra babam ve ben bu Kitchen Science'ı açıp size bir şeyler göstereceğiz.
Evet. Başka bir videoda bu Kitchen Science dediği deneyler.
Deney.
Mutfakta yapılabilecek komik deneyler. Komik derken eğlenceli. Onları yapacağız. Masalcığım ne oldu? Uzaklara daldın. Misafir mi gelecek?
Hadi aç bakalım, izleyelim seni.
Masal her zamanki gibi çok tatlı.
Evet. Evet.
Aa, çılgın.
Açacağım şimdi ama açılmıyor.
Bak bir yerde bant olmalı.
Evet.
Açılabilecek yerleri düşün.
Nere?
Tamam. Aferin.
Wow, süpersin Masal.
Yırtabilirsin. Yırt. İstediğin gibi yırtabilirsin. Right. Evet.
Wow.
Hurra.
Ay, çok kuvvetlisin.
Vay be, bravo vallahi ya.
5 yaş için bravo.
Ben zor açıyorum bunları ya. Arkadaşlar bir dahaki videoda da Noah'nın yeni minik arabasını açacağız. Ona bindireceğiz ama şu anda Barbie ile ilgileniyoruz.
Vay çok güzel.
Açılmıyor.
Bak şurada bir şeyler var. Ben hemen makas getireyim.
Hadi bir makas getir bakalım. Noah yardım et sen de Masal ablana.
Makas şu arkalarında.
Makas ne? Tamam, dikkatli olun. Mayacığım sen yap makas yapacak işleri. Evet.
Evet, bunu açabildik.
Noah'ya çok dikkat edin makasla lütfen.
Hayır.
Tamam, burada bir şey var.
Elini uzatır aniden.
Aferin be. Şurada bir şeyler var.
Kestin mi?
Şöyle yardım edeyim.
Tamam, makası şimdi uzak bir yere koy. Noah'nın ulaşamayacağı. Oraya masaya koy, masaya koy.
Senin cebine koyacaktım ama.
Wow.
Benim cepte durur mu makas sende?
Durabilir.
Olmaz, durmaz.
Wow.
Oh.
Çok güzel. En sevdiğim 52. renk.
52.
Renk.
renk. 52 tane renk var mı acaba? Ben çok merak ediyorum. Var tabii de.
Var. Benim aklımda var.
Ana renk yok 52 tane. Neymiş o 52. renk? Hangi renkten bahsediyoruz?
Bu mor.
Mor.
Leyla moru falan. Açık mor.
Leylak moru. Şimdi onları kesmek lazım.
Hemen alayım ben makası.
Bekle.
Keseyim. No.
Noah ağzıyla kesmeye çalışıyor. Aman dikkat lütfen.
Saç kesimi.
Evet. Saçı kesmeden.
Yok, saçını kes.
Evet. Başka var mı bağlantı?
Arkadaşlar bağlantı bir de şu arkada var.
Noah'ya dikkat, Noah'ya dikkat.
Evet, gayet dikkat ediyoruz arkadaşlar. Böyle makaslı şeyler.
Noah, makası yukarı doğru tutma, hep aşağıya doğru tut.
Tamam arkadaşlar, bir de şurada bir başını kesmek kaldı. Evet.
Ne kadar zor bunları çıkartmak ya. Biraz daha kolay yapsalar şu iş.
Bitti.
Bitti. Ver makası bana.
Ve ben açabildiğim kadar
Şunu şuradan alıyoruz ve ayaklarını buralara yerleştiriyoruz.
Evet.
nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum.
Dur, Maya yapsın onu istersen.
Ben bir yapayım mı?
Maya yardım etsin.
Allah, bunu ters mi takıyoruz? Sanırım ters tak.
O düz olduğuna emin misiniz? Mor tarafa takılacak olmasın?
Ama mor tarafta şey var.
Doğru taktım.
Hah, oldu mu?
Taktım.
Bak.
Bakalım.
Evet.
150 derece dönüyor diyorlar.
Orada göremiyorum. Biraz geride durabilir misiniz?
150 derece dönüyor diyorlar arkadaşlar. Ama
150 derece nasıl dönüyor ya? Ne bu şimdi? Bu Barbie'nin adı ne? Bu arada yırttınız her şeyini de.
bir dakika. Aa, şurada kağıdı var.
Bir şeyler yazıyordu. Onun kağıdı mı? Ama kapağında bir şeyler yazıyordu. Ne yazıyor orada?
Bir dakika. Şu mor şeyi hemen alıyoruz. Şöyle.
<laughs> Ne yapıyor? Sürekli gülüyor bu. <laughs>
<laughs> Ama gülüyor da yapmadık gülüyor bence. 150 derece dönüyor diyorlar.
Ne yapıyor?
Alası yok.
Snowboard yapıyor gibi duruyor sanki. 150 derece nerede dönüyor ya? Nasıl dönüyor?
Bakalım, bakın. Şurada 150 derece dönüyor diyorlar. Hemen bakıyorum.
Wow.
Önce bir ver bakayım bana. Bir yakından bakayım ben ona. Sen de o sırada ona bak. Ver.
Bir dakika. Sanırım böyle tutuyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada göstereyim. Şöyle düz tutuyorum.
Çok yaklaşma. Heh.
Koyduk, taktık değil mi şöyle?
Evet.
150 derece dönmüyor.
360 derece dönüyor diyor. O ne demek?
Ay 150 derece diyorum. 360.
Nerede 150? 360 diyor.
360 derece dönüyormuş.
Ver bakayım. Nerede, nereye dönüyor ya? Allah Allah.
Bir tavana koymayı deneyeyim ben.
Dur. Olur mu canım öyle? Allah Allah sende. Masal, sen bir şey görebiliyor musun orada?
Aa, bak. Aferin, aferin masal. Buldu, helal olsun.
Ama evet doğru. Aynen öyle, sırtınızı dönün bana.
Abi pil takmak gerek.
Evet.
Dönmesi için buraya pil takmalıyız.
Ha, nasıl dönüyormuş peki? Nerede dönüyormuş?
Bakın buraya pil takın diye açıp pilleri koyun diye.
Mayacığım öbür odaya git istersen. Ha? Daha uzağa git. Yaklaşsana <laughs> biraz. Bir de bize sırtınızı dönmeyin arkadaşlar. Lütfen, kaç kere söyleyeceğim.
Burada gösterdiğine göre içinde bunun piller varmış. Pilleri mi çıkarıyoruz, pilleri mi takıyoruz anlamadım.
Peki ben onu bir anlamaya çalışayım. Birazdan devam edelim. Sanırım anladık ne demek.
Arkadaşlar babam keşfetti.
Döndürmekten ne olduğunu anladık.
Gördüğünüz üzere bu dönüyor ve biz buraya parmağımızı taktığımız zaman.
Evet. Arkada parmağınızı taktığınız bir şey var. Onunla ama çok hızlı döndürmeyeceksin. Yavaş yavaş. O zaman farklı sesler ve farklı renkler çıkıyor. Tamam, bir Noah'ya da ver. Çıldırmasın. Noah'ya da ver. Tut Noah. Döndür bakalım.
Ay çok beğendim.
<laughs>
Ben de yapacağım.
Evet bak, bir de böyle döndürebilirsiniz arkadaşlar.
Ben de yapacağım.
Saçı.
Tamam Noah, Masal ablaya ver.
No.
Masal ablaya bir ver.
No, can I have it? No, can I have it?
<laughs>
Memme'ye bahse girerim. Memme.
Yo, yetmez. Bir gel Noah, buraya gel. Noah buraya bir gelin.
Can I have it?
Gel, gel, gel. Masal ablaya bir ver. Masal'a bir ver bakalım.
Tamam ben bir şunu takayım hemen masalda.
Şöyle geç. Evet, tak bakalım. Evet, ver şimdi Masal'a. Masal bir çevirsin.
Bak şuraya parmağını koyup döndürüyorsun.
Ama yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Oo, iyice sarhoş gibi olacak. <laughs> Ne zavallı Barbie. Evet, bu da böyle bir Barbie. Starlight mıydı? Ne bunun adı?
Allah.
Allah, düştü yere.
Bak şöyle koydum ya parmağını.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Gülüp duruyor.
Peki onu
Ayağının altındaki şey çıktı.
Evet. En güzel ben döndürdüm yalnız.
Yalnız ben.
Ben daha güzel döndürdüm.
Ben bir döndüreyim mi?
Hadi döndür bakalım. Yapıyor ya. O sesler çıkıyor. Masal ne oldu, gitti? Tamam hadi bir gelin hep beraber. Gel yanına Maya'nın.
Ben de bize
Gel.
Baba.
Maya'nın yanına gel. Hah bak.
eşlik edeyim dedim.
Ha, müzikle eşlik mi ediyorsun sen de? Ama çok hızlı döndürmeyin diyor. Yavaş yavaş. Peki bir yan yana gelin bakalım. Gel Masal. Gel.
Ay çok beğendim.
Noah'yı da al yanına.
Sustu.
Oturun bakalım.
Sustu.
Aa, dayanamadı siz çevirmelerinize.
Hayır buraya bastım.
Ha, <laughs> oraya basınca çalışıyor. Bir oturun yere bakayım. Son kapanışımızı yerde.
Gel oturalım.
Noah da yanınıza gelsin. Otur Masal.
No problem.
Öyle değil. Maya'nın yanına geç.
No, arkanı dönme kameraya. Ay ne oluyor masal?
Masal. Noah'yı da al. Evet, son bir yakından şöyle bir...
Ay tam snowboardluk be.
Evet, değil mi? Snowboard yapıyor. Evet, bir yakından görelim arkadaşımızı. Evet, bu Barbie. İlk defa galiba Barbie açtık. Değil mi?
Aa evet.
Evet.
Evet, tamam. O kadar yaklaşmaya gerek yok. <laughs> Evet, Noah'yı da alın yanınıza. Bir bay bay yapalım.
Oo.
Noah.
Acaba 360 derece dönünce nasıl bir şey oluyor?
Dön bakalım, sen de 360'da. Hepiniz dönün.
Yok öyle diyor.
Noah da orada snowboard yapıyor. Bakar mısın bak Noah'ya?
Eteği çıktı çünkü babam.
Ne yapıyor?
Çok...
Yapıyorduk. Oy.
Kayıyor musun kızım? Tamam ya, üstüme üstüme gelmeyin arkadaşlar ya.
No be.
Allah Allah, gelmeyin. Aa, çekemiyorum size.
Yalnız arkadaşlar çok güzel bir şey yaptık.
Öf.
Çok beğendim bakın.
Ya yapmayın. Arkadaşlar.
<laughs>
Noah kurtar beni.
Bakın çok güzel Barbie.
Hop. Hop. <laughs> Ya böyle olur, düşersiniz işte. Ya yapmayın, gelmeyin, çekemiyorum diyorum.
İki parttan oluşuyor arkadaşlar.
Ah.
Masalcığım gel lütfen biraz geriye gidelim.
Aa.
Bir kaykayı, bir de kendisi, bir de arkasındaki dönme şeyiyle beraber kutusundan çıkıyor arkadaşlar.
Allah, düşeceğim. Evet.
Bu saçını isterseniz topuz ya da örebilirsiniz. Bu saçı çünkü uzun ve daha şey. Gördüğünüz üzere ben şöyle yaptım.
Masal da bu takmaya çalışıyorsun burada.
Bak masalcım, masalcım, masalcım dikkat. Şöyle yaptım.
Dikkat, bir elini falan sıkıştırma. Evet, Noah da gitti bizim eski köpeğimizin yatağına yattı cazı. Hop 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 hop. Evet, bu bunun yatağı orası.
Yani çok özledim.
Görmeye gideceğiz onu.
Ben de gelebilir miyim?
Tabii ki. Beraber gideriz.
Neye görmeye gideceksiniz?
Köpeğimizi.
Bizim bir köpeğimiz vardı. Noah doğduğu zaman çok hareketli ve Noah'ya bebeğe zarar verebilir diye bir çiftliğe vermek zorunda kaldı. Orada çok güzel bir yerde yaşıyor şimdi.
Onu geri alalım. Noah waffle'ları çok seviyor.
Alamayız. Çünkü evde yaşayabilecek bir köpek durumunda değil artık. O çok dışarıda olmaya alıştı ve eve giremez artık. Ona yazık olur.
Orada daha mutlu bir hayat.
Çok daha mutlu orada. Evet, hadi o zaman bay bay diyoruz. Susan, bay bay diyelim. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bakın tam şurada.
Masal'a çok teşekkür ediyoruz.
Mesela bak tam şurada. Bak görüyor musunuz? Bak tam şurada.
Masal'la birkaç bir şeyler daha yapacağız şimdi.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
El salla.
El salla.
Masal el salla sen de.
Ben de bu arada bu saçını öreyim.
Noah el salla. Noah bay bay. El salla.
Ben de bu arada saçını öreyim demiş.
Hadi ör bakalım. Hadi bakalım.